Merhabalar. Bugün Tarihi Çarşı'da değerli bir ustamız Hüseyin Özdemir'in yanındayız. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyi. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi sizi mekanınızda böyle rahatsız ettik ama bize de vakit ayırdınız. Allah razı olsun. Neler yapıyorsunuz?
Şimdi neler yapıyoruz? Biz esas çıraklık başlangıcımızda normal bir sıcak demirciydik. Ama zaman zaman bu sıcak demircilik onun işleri bitti. Ne yapıyorduk? Tarım aletleri yapıyorduk. Kazma gibi, balta gibi, kışları odun sobası, kömür sobası bunları yapardık. Zaman zaman bunların hepsi de artık fabrikalar ve makineleşme olduktan sonra bizim işimiz bitti. Yani bu tür işte bitti. Ama iyi ki onlar bitti. Ondan sonra ne başladı? UNESCO başladı. UNESCO'nun Türkiye'nin birçok yerlerinde, il ilçelerinde korumada ve sit alanları çıktı. Sit alanlarında resmi olarak koruma altına alınan yerlerde resmi olarak da restorasyon başladı. Bu restorasyonda bir binada, bir taşınmazda ne varsa taşı, ahşabı, metali bunları aynı uygulamak üzere bu restorasyonu yapıyorlar. Biz de bunları yapmaya başladık. Yapmaya başlamamız çok güzel oldu ve de çok kolay oldu. Çünkü bu eski taşınmaz binaların üzerindeki metalleri, metal aksamları bizim asırlar önce bu Safranbolu'da bulunan Demirci Çarşısı'ndaki ustalar yapıyordu.
Bütün metal aksamlar. Evet.
Biz de onların yanında yetişme olduğumuz için hiç işin zorluğu olmadı. Yani çırağı, ustası, kalfası bütün aynı bu dükkanlarda yetişti. Bu yetiştiyse biz de bunları çok kolayca yapabildik ve yapıyoruz şu anda. Bunlar nelerdir diye sorduğunuz zaman da bir kapıya nasıl ne metaller lazım? Menteşesinden, kilidinden, bayan erkek kapı tokmağından, dış kapının dış mandalından ne var ise bu eski binada bunların aynı birebirini yapıyoruz şu anda da.
Pardon ustam, şimdi sizden sonra gelecek olan birileri var mı arkanızdan?
Bu soruyu cevaplandırmak çok zor. Ümit kesilmez diyelim buna da.
Şimdi yanınızda kız çocuğu stajyer de vardı zamanında. Şimdi geliyor mu stajyer kız öğrenci?
Stajyerlerin sorumlulukları çok zor. Yani sorumlulukları derken bürokrasi işi çok zor. O yüzden biz de kafamızı hiç yormak istemiyoruz. Yapabildiğimiz kadar yapmaya çalışıyoruz. Ama gayri resmi olarak gelecek bir çocuğu da öğretir misin? Evet. Bugün gelse kapımız açıktır. Evet. Yalnız resmi yoldan olduğu zaman Buradaki protokol işleri çok zor. Yani o çalışırken orada hafif bir kaza geçirdi burada kız çocuğumuz bir tanesi. Adliyelik oluyorsun, polis karakolluğu oluyorsun. Yani çok sıkıntıları var. Yani bunu soracak kimse olmayacak bize. Hepimizi böyle belirli bir şeyler, çıraklık devremizde böyle bir kazalar oldu. Bu neden oldu? Sen çok hatalısın, suçlusun kelimesini biz işitmek, duymak istemiyoruz. Zaten o çocuk benim çocuğumsa ben ona zaten devletten fazla bakarım. Kişilerden daha fazla bakarım. Gelen çocuk da benim olarak kabul ederim. Bir kişi de kendi çocuğunu nasıl sahip çıkarsa ben daha fazla daha sahip çıkarım. O yüzden bu protokol işleri ona girmek istemiyoruz. Ne stajyeri ne yahut da başka bir yerden gelmiş kişi yok. Ama samimi olarak ben bu zanaatı öğrenmek istiyorum. Ustam beni öğret derse kapı arkasına kadar çık, buyursun gelsin.
Çok teşekkür ederim ustam.
Biz teşekkür ederiz. <laughs> Eyvallah, iyi günleriniz olsun.